Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Ne kadar çok kar yağmış. Bütün yollar karla kaplı. Kar temizleme aracı yolu açıyor. Bütün karı topluyor ve yolun kenarına atıyor. Yollar temiz. Kar temizleme aracı evine, yani kırmızı garaja dönüyor. Yeşil garajdan ağaç taşıyan kamyon çıkıyor. Ormana yılbaşı ağacı almaya gidiyor. Bakın, bu kamyonun ağaç taşımak için özel bir sistemi var. Aa, kamyon yılbaşı ağacıyla geri dönüyor. Geldik. Yılbaşı ağacını buraya koyalım. Mavi garajdan vinç çıkıyor. Vinç, yılbaşı ağacını kamyondan indirmemize yardımcı olacak. Vinç ağacı kaldırıyor ve dikkatlice yerine yerleştiriyor. İşte oldu. Araçlar garajlarına dönüyorlar. Bu da helikopter. Helikopter yılbaşı ağacını süslemek için renkli toplar getirdi. Sarı, turuncu, mavi ve kırmızı. Ne kadar çok top var. Yılbaşı ağacın tepesine de bir yıldız yerleştirelim. Mükemmel oldu. Polis arabası devriye gezip her şey yolunda mı diye kontrol ediyor.
Yukarıdan bütün şehir görünüyor. Bu bir kamyon. Acaba ne getirdi? Hediyeler. Bir sürü kutu var burada. Şimdi forklift kutuları ağacın yanına yerleştirecek. Tamamdır. Mutlu yıllar yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar.